Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Ben oynadım, hatırlıyorum hafızası. Ben biliyorum, sevdiğim bir oyun. Çok da iyi oynarım. Söyleyeyim. Bu serimiz arkadaşlar öyle kolay gitmez. <clears throat> İstiyorsanız challenge'lar da koyabiliriz. Şu anda az önceki reklam yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Neden kapatmayı unutmuşuz burada. Hop. Öldürmeseydik daha hızlı olabilirdi ama neyse. Tık. Hızlı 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 hızlı. Tık. Onu orada kesmemiz lazım. Neden olmadı? Gel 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 gel, gelsin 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 gelsin. Sık. Sık. Zaman, hepsi zaman kazanmak için bunlar. Bir dakika, şunu da alayım. Bir şurada bir şey yaptık. Gelecek. Şöyle geldi. Salam. Takdirval yaptık beyler. Hadi hızlı hızlı. Arkadaşlar ben bu bölüm. Ya çok yavaş. Tamam. Tamam. Hemen alırım. Buradan da yağdırıp giderim ama. Çok hızlıyım. Ama fark et. Git. Hastamışız ya.
Biz kalıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ikili jump'la beraber gidiyoruz. Hocam her şeyini alıyoruz ya. Şimdi burada boğa boğa küre. Allah kahretmesin. Arkadaşlar hızlı oynamaya çalışıyorum. 15'teyiz, çok kötü. Hocam gelsene bir. Sen bir gel. Sen bir gelsin aslan parçası. Birazcık oyalanmamın farkındayım. Arkadaşlar. Cik senin benimle alıp veremediğin ne var? Onu bir söyle de alıp verek. Hayda zıpladım ben ya. Ay maşallah. Hop. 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 Baba Piro. Baba Piro. Geri şura. Allah kahretmesin, almam lazım onu da. He? Hop. Aha. Geleceğiz, az kalmış. Hop. Burada boğacımız var. Hop hop yapıyoruz. Hemen iki kafa. Kafasına çekici bıraktığımız gibi biz dönüyoruz. Şuradan bir parkurcumuz yaptık. Buradan çat çat çat. Şunu hiç getirmiyoruz. Şunu da şöyle yaparken şöyle getiriyoruz. Tık diye tutuyoruz. Ondan sonra çat diye gidiyor bu. Biz bunu ittiriyoruz. Ondan sonra hoca yapıyoruz. Bu alamadık yıldızı. Aldım mı? Yıldızcıyı aldığımız gibi böyle. Ben bu yükseklikten atlarım baba. Geldik. Bu kadar basit aga. Hop aşağı gidiyor. Oğlum oyun bu kadar zaten ya.
10. bölümdeyiz. 6. dakikadayız. Bayağı iyice diyecek. İyice diyecek. 7'ye ulaştık çünkü dakika. He. Lan hadi. Neyi bekliyorsak artık. Dünyayı mı kurtaracağız baba piro? Sanki dünyayı kurtarmayı bekliyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim, hadi hızlı hızlı. Hadi lan, hadi lan. Yok bak bak gitti gitti. Adana'ya gitti o 30 TL'sine gitti hatta. Bak yavrucuğum. Gel gel oğlum. Oğlum. Bir de bunu bekle. Fake'ini gördünüz mü şerefsiz? Ben senin kadar şerefsiz bir insan görmedim. Arkadaşlar bir saniye, size top almanın ortak noktalarında bir tanesini öğreteceğim. Buraya böyle yaptığınızda top geliyor. Ben de bütün toplar açıktı sanırım, o yüzden gelmedi. Hadi. Hay ben böyle işe tüküreceğim ama ya. Onu almasam ben gitmem baba burada. Zamanlama. Zamanlama. Bak yavrum. Kuyum ne gitti. Aga 13'teyiz, şeyimiz var. Bekleyelim. Ben senin bir kafanı bir kırmam lazım. Tamam ben seni daha. Yok hocam. Gel bakayım, tuzağımı kurdum baba ben. Bu kadar basit hocam ya. Çak küçük. Ne oldu lan? Ne oldu? Daha demin şakıl şuhul yapıyordu. Ne oldu lan? Ben onu atladığım gibi şuradan da giderim baba. Hay ben böyle işe tüküreyim. Neyse. Hadi. Beyin bedava hocam. Hocam birazcık beyninizi kullanmıyor. Hay ben böyle şansa tüküreyim.
Neyse zaten hepsi altın ya. Altın yapmanız için aha şunları öldürmeniz, bir de yıldızları toplamanız gerekiyor. Biz de ben oyunu bitirmeye oynayacağım şu anda. Çünkü 10. Dakikamıza girdik ve boss'umuza kapışacağız. Yani olmaz yani. Ben diyordum ki 10. dakikada öbür bölüme geçmemiz lazım. Planımın gerisinde kaldık. O yüzden bossçuk hızlı. Hay benim böyle şansı sevgili. Gel bossçuk, hadi hızlıcık bossçuk. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Hadi kaplumbağa bossçuk seni. Hadi yavrum, hadi. Kime atıyorsan at kafama ya, hadi ya. Bunu mu attın? Allah Allah, öldü. Ne oldu şimdi? Hadi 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 hadi. Allah. Bir şey yapamıyorum ki. İki tane yollayacağım şimdi. Ne şimdi burada iki tane? Hadi yavrum. Hadi yavrum, hadi yavrum. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi boğaları yollayacağız. Hiç bilmiyoruz kardeşim, ezberledik buraları. Şimdi burada tık. Tık vuramadık. Şimdi o. Tak. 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 Tık. Tek canlı. Allah Allah, öfkelenmiş gibi. Yavrum sen yorulmadın mı? Daha çay kahve çekeceğiz bak. Hop. Evet. Ne? Bir tane canı geldi mi şey alacak hocam. Ye. Hop. Nasıl lan? Lan vallahi var ya bir şikecisiniz oğlum. Orada sersemlemen lazımdı. Yere düştükten sonra değil, tam düşerken sersemlemen lazım senin. Böyle de bir şika vardı çünkü. Hadi lan. Hadi lan. Arkadaşlar bana çıkardı. Arkadaşlar hemen buraya geçiyoruz. Tamamdır. Yapmayın. Basit hocam buralar. Ben 15 dakikalık oynayacağım. Hızlı bir şekilde oynamamız lazım ki. Çok daha demin neden yavaşladık? Bu gidişle arkadaşlar ben bir bölüm daha gösteremeyeceğim size. Burada ninjalar var arkadaşlar, onu söyleyeyim ben. Ninja kaplumbağalar var ya burada. Allah Allah. Ninja, ninja, işlemez ninja, ninja.
Gelsene. Şimdi bu var. Tam yürürken vuracağız kafasını. Şimdi gidiyor ya. Gidiyor. Gel baba. Gel baba. Peki. Adam ne oluyor oğlum? Arkadaşlar daha şeylerle uğraşmayacağım çünkü. Hocam vallahi şike yapılıyor bana ya. <gasps> Baba şike yok ya. Adamlar şike yapıyor kardeşim benim. Dediği gibi adam bir hile yapmış. Hileci hurdacı. Zıplama tuşuna bastım ben. Ne oluyor? Şimdi ne yapacaksın sen? Aha ninja. Ninja. Öldürdük. Yavrum benim, ben seni bir keserim ki yavrum. Anlamazsın bile yavrum. Hızlı hep hızlı koş koş koş. Kim? 20. bölümdeyiz. Çok güzel. Hadi ya. Hadi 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 açıl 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 açıl. Sürelerden hiç nefret ederim. Süreyi de beklemekten hem de. Hadi bak. Hemen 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 hemen. Hızlı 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 hızlı. Geri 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 geri. Beni ezecek şimdi. 15 dakikacık bir bölüm. Lan haydi haydi gebermemiz lazım. Uçmamız lazım. Uç, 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 uç. Hadi öbür bölüme yetiştirirsem öbür bölümü de yaparız. Hocam hayır ya. Tamam. 21. bölümü de yapacağız, öyle gidiyoruz arkadaşlar. Lan bak bir git ya. Bir bas git hocam senin. Hadi gel. Hadi gel. Hadi lan. Hadi. Hadi. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın lan. Neyse boş ver. Hadi hızlı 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 hızlı. Bak asla unutuyorum şuradaki yıldızları. Şunu al bana. Vur kafasına.
Tamam. Arkadaşlar günlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar 21. bölümden yarın devam ederiz. Bu topu öyle alıyoruz. Bu topu da zaten şöyle alıyoruz. Şuralara basaraktan alıyoruz. Bunların hepsini göstereceğim, topların nasıl alındığını. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Öbür bölümümüz bilmiyorum ne olacak. Allah bilir. Hadi kolay gelsin.